Merhaba çocuklar, dersimiz 4. sınıf matematik. Konumuz ise basamak ve sayı değerleri ile ilgili problemler. Şimdi hep birlikte birkaç tane problem çözmek istiyorum. Hemen birinci problemle başlayalım. 26.978 sayısında bulunan 6 ve 9 rakamlarının basamak değerleri toplamı kaçtır? 6 ve 9. Bakalım 6 rakamı hangi basamakta? Binler basamağı. Birler, onlar, yüzler, binler. 6 rakamının basamak değerini bulalım. 6 çarpı 1000 eşittir 6000. Ve 9 rakamının 9 rakamı nerede? Yüzler basamağında. 9 çarpı 100 eşittir 900. Ne diyor? Toplamı kaçtır diyor. 6900 ile topladığımda 9 ve 6900 olarak buldum. Gelelim ikinci soruya. 58.736 sayısındaki rakamların 8 ve 3'ün basamak değeri farkı kaçtır? 8. Basamak değerini bulalım. Birler, onlar, yüzler, binler basamağında. 8 çarpı 1000 8000. 3'ün basamak değeri kaç? 3 nerede? Onlar basamağında. O da eşittir 30. Neyi soruyor? Farkını soruyor. Hemen burada çıkarabilirim. 0'dan 3 çıkmaz. Komşuya giderim. Burası 10 olur. Burası 9 olur. Burası da 7 olur. Hatta şurada mı yapsak onu? 8000 ile 30'un farkı. Burası 10. Burası 9. Burası da 7 oldu. 10'dan 3 çıktı 7. 9 aşağıya ve 7 aşağıya iner. Bu da ne oldu? 7970 oldu. Evet. Diğer sorulara bakalım. 32.678 sayısında sayı değeri en büyük rakam. Sayı değeri en büyük rakam hangisi? Sayı değeri neydi? Sayının kendisiydi. En büyük sayı kaç? 8. Hemen sayı değeri en büyük 8'dir. Rakam ile basamak değeri en büyük. Basamak değeri neydi? Bulunduğu basamağa göreydi. Basamak değeri en büyük ise 10 binler basamağındaki 3 sayısı 3 çarpı 10.000. O da eşittir 30.000 olur. Ne diyor? Büyük basamak değeri en büyük rakamın basamak değeri toplamı kaçtır? Sayı değeri en büyük olan rakam ile basamak değeri en büyük olan sayının basamak değerinin toplamı kaçtır? 30.000 ile 8'i topla diyor. 8, 0, 0, 0, 3. 30.008'dir. Diğer soruya gelelim. Evet. 4 basamaklı en büyük çift doğal sayı. 4 basamaklı dediğine göre 4 tane basamak yazacağım. En büyük dediğine göre 9 ile başlayacağım. 4 basamaklı en büyük çift doğal sayı. Rakamları birbirinden farklı demediğine göre bunların hepsine 9 yazıyorum ve çift dediğine göre de buraya en büyük çift sayı yazıyorum. 4 basamaklı en büyük çift doğal sayı. En büyük çift ile rakamları farklı 3 basamaklı. Burada da diyor ki 3 basamaklı olsun diyor. Rakamları farklı olsun diyor. En küçük tek doğal sayı. En küçük dediğimize göre 1 ile başlıyoruz. 0 ile bir sayı başlamadığı için 1 ile başlıyoruz. Yanına hemen 0'ı yerleştiriyoruz ve tek sayı dediğine göre <clears throat> buraya 1 yazamıyorum. Rakamlarının farklı olması lazım. 2'yi de yazamıyorum. Çift sayı. Hemen 3 yazıyorum. 103'te en küçük tek ve rakamları farklı olan sayı. Diyor ki farkı nedir diyor. Farkı. Hemen şurada yapalım. 9998'den 103'ü çıkaralım. 8'den 3 çıktı 5. 9'dan 0 çıktı 9. 9'dan 1 çıktı 8. 9 da aşağıya iner. Ne olur? 9895. Gelelim diğer soruya.
Bir 6 basamaklı bir sayı var. Birkaç tane basamağı bilinmiyor. Bu doğal sayısını oluşturan rakamların sayı değeri toplamı 35'tir. Buna göre A artı B nedir? Sayı değeri toplamı neydi? Basamaklardaki sayıların hepsinin kendi değerlerinin toplamıydı. O zaman sayı değerlerini ben bize verilen sayıların sayı değerlerini bulursam eğer kalan sayı değeri A artı B'ye eşit olacak. Şimdi 3 sayı değeri, 4'ü de toplayalım. 3 vermiş, 4'ü vermiş, 7'yi vermiş, artı bir de 8'i vermiş. Bakalım kaç? 8, 7 daha 15, 4 daha 19, 3 daha 22. Verilenler 22. Sayı değerini 22 buldum. Ama diyor ki bu sayının hepsinin sayı değerleri toplamı 35'tir diyor. O zaman 35'ten 22'yi çıkardığımdaki bulduğum sayı A ile B'nin toplamıdır. 5'ten 2 çıktı 3, 3'ten 2 çıktı 1, 13 eşittir A artı B'ye. Devam edelim. 62.793 sayısındaki rakamların sayı değeri toplamı kaçtır? Rakamların sayı değeri toplamı. Sayı değeri sayının kendisiydi. Hemen sayı değerlerini toplayalım. 6 artı 2 artı 7 artı 9 artı 3. Sayı değerleri bunlardı. 6, 2 daha 8, 7 daha 15, 9 daha 24 ve 3 daha 27. 7. soruya geçelim. Birler bölüğünde 20. Şimdi hatırlıyorsanız şöyle bir şablon çizmiştim. Şurası birler bölüğü, şurası binler bölüğü. Burada mutlaka 3 tane sayı olmalı. Birler bölüğünde 20, binler bölüğünde 135 olan binler bölüğü de 3 basamaklı. Demek ki burası 6 basamaklı bir sayı. Binler bölüğünde 135. Hemen bunu yerleştiriyorum. Birler bölüğünde 20. 20 dediğine göre birler basamağı ve onlar basamağı var. Şuradaki yüzler basamağı ne olmuş? Onu vermediğine göre yüzler basamağına burası 0. 35.
Birler bölüğünde 20, binler bölüğünde 135 sayısı olan sayı ile binler bölüğünde tekrar başka bir sayıdan bahsediyor. Binler bölüğünde 35, birler bölüğünde 265 olan sayının toplamı kaçtır? Toplamını bulacağım. Birinci sayımız 135.020. İkinci sayımız 35.265. Neyin istiyor? Toplamını. 5, 8, 2, 5, 5 daha 10, elde var 1, 6, 3, 3 daha 6, bir de elde 7. Bir aşağı indiriyorum. Ne oldu? 170.285. Bakalım şimdi diğer sorumuza. Soru çözsek yeterli o zaman. 8763 sayısının onlar ve yüzler basamağındaki rakamlar ikişer artarsa sayı kaç artar? Şimdi 8763 sayısının onlar ve yüzler basamağındaki rakam ikişer artacak. Onlar basamağı, yüzler basamağı. Yüzler basamağı 9 olacak. Onlar basamağı 8 olacak. Sayımız 8983 oldu. Asıl sayı kaçtı? 8000, şuraya yazalım. 8983 oldu. Asıl sayı kaçtı? 8763 idi. Sayı kaç artmış bakalım. 8'den 6 çıktı. 2, 9'dan 7 çıktı. 2, 220 artar. Son sorumuz 5769 sayısının basamak değerleri toplamı ve sayı değerleri toplamı farkı kaçtır? Bu sayının basamak değerlerinin toplamı sayının kendisini verir. Basamak değerleri toplamı 5769'dur zaten. Sayı değerleri toplamı. Sayı değerlerini hemen toplayıp bulalım. 5 artı 7 artı 6 artı 9 eşittir. 5, 7 daha 12, 6 daha 18, 9 daha 27. Doğru topladım mı? Tekrar bir toplayalım. 9, 6 daha 15, 20, 27. Neyin istiyor? Farkını bul diyor. 27 buradan çıkaracağım. 9'dan 7 çıktı 2. 6'dan 2 çıktı 4. 7'yi aşağıya alırız ve 5'i de aşağıya alırız ve sonucumuz budur. Problem çözümlerimiz bu kadardı. Yardımcı olduğunu umuyorum. Görüşürüz. Hoşça kalın.